Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız seçim anketi Acıbadem'de?
Şimdi bir hareket çekeceğim size.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Kılıçdaroğlu'ndan gerisi hikaye. Öbürlerinin hepsi hırsız. Hepsi hırsız. Bir tanesi namuslu değil, hepsi hırsız.
Var mı
Kardeşim ben konuşacağım da sen yayınlayamayacaksın ki.
Neden abi?
Neyi?
Kanal değil bu, Zeyrek. Z harfi var. YouTube kanalı. Her şeyi yayınlıyoruz Özgür.
Bu, ha.
Var mı adayın?
Var tabii ki.
Kim?
Kılıçdaroğlu kim olacak başka?
Neden?
Ne yapayım başka? Görmüyor musun? Al. 500 lira. Kime vereceğim başka? Güzel abisi.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Siz hangi tarafı tutuyorsunuz? <laughs> Ona göre konuşuyor.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz. 4 tane aday var. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu ikiniz de.
Kılıçdaroğlu.
Neden kısaca?
Daha ne olsun, adam dürüst, çalmıyor, çırpmıyor.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Haram helal ver Allah, git Cuma'yı affet Allah. Yok öyle yağma. Hırsızlara oy yok.
Bize bir kızdın abi. Neden kızdın?
Kızacağım. Niye kızmayayım ya bu memleket?
Bize bir hareket çekerim dedi.
Ya o <laughs> size değildi o, açık olsun ya. Hareketi çektiğim yer farkındadır, biliyordur. Bu ülkede namusluya oy vereceksin. Söyletme beni işte demeyeyim diye tutuyorum kendimi ama hırsıza oy vermeyeceksin. Devlet deniz yemeyen domuz diyene oy vermeyeceksin. Hakkıyla namusuyla çalışana oy vereceksin. Gençleri de düşüneceksin. Emeklinin bir kısmına 7500 yap. Normal dul emekliye hiçbir şey yapma. Normal emekliye hiçbir şey yapma. Ondan sonra gel. Senin annen güzel mi diye soruyorum ben onlara. Gitsinler Cuma'ya, Allah varsa Allah affedecek onları. Zor affeder Allah. Zıkkım olsun. Hakkımı helal etmiyorum.
Var mı seçimlerde bir adayımız?
Var abi.
Kimdir?
Reis.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Var mı bir adayımız abi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Nedeni var mı?
Ya vallahi 20 yıldır bunlar eğriydi, yeni mi doğruldular? Bak iki tane biber aldım.
Bakayım vallahi iki tane aldım.
He, tane, artık taneyle alıyoruz.
8.
Bu ülke bu duruma düşecek bir ülke miydi?
Tanesi 4 lira.
Ülkenin milli gelirinin %90'ı Çamlıca Tepesi'ndeki zenginlere gidiyor. O villalarda oturanlar var ya, onlara gidiyor. %10 yoksul. Fakir içi, fakir. Yoksul yani evine ekmek götüremiyor insanlar. Tamam mı? Yani burada konuşacak bir şey yok. Bu zamana kadar Türkiye'nin kaybettiği her dakika şu an Türkiye'nin daha kötüye gitmesine sebep oluyor. Ya artık yabancıları beslemekten kendi halkımızı yoksullaştırdık. Böyle bir ülke olmaz. Bunların bir dakika durması bile haram yani bu ülkeye. Lanet olsun. Yeter artık ya. Hala utanmadan doğru doğru diyorlar. Demek ki 20 yıldır eğriydi bunlar. 20 yıldır eğri olan bir insan bundan sonra ülkeyi mi doğrultacak? Hiç konuşmaya gerek yok. Bunlara oy verenler de normal insanlar değil.
Teşekkür ederim.
O nemalanan insanlar. Onların beslediği insanlar.
Teşekkür ederim.
Gidenler ne diyor? AKP'ye oy vermeyin diyor.
Teşekkür ederim. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayım?
Yok abi.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Kimse beni seçmiyor ki ben de birini seçeyim. Şu anda kararsızım.
Kararsızım diyor. Şimdi ben konuşunca makine bozuluyor ya.
Evet.
<laughs> Üstad valla kararsızım.
Var mı kararın abi? Teşekkür ederim abi.
Hayırlısı olsun.
Hangi kanal?
Ablama soralım. YouTube Zeyrek kanalı. Var mı Cumhurbaşkanı seçimi?
Kılıçdaroğlu kazanacak.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bu iktidar yıprandı. Artık bir şey yapamıyor. Değişme olması lazım. Onun için ısrarla Kılıçdaroğlu diyor.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayım?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden kısaca?
Bıktık artık. Yeter. Bu iktidardan bıktık. Değişsin istiyoruz.
Kılıçdaroğlu başka adam mı?
Neden abi?
Başka adam mı var?
Arkadaşlar seçimlerde var mı adayımız?
Buyurun abi.
Kimi destekleriz seçimlerde?
Abi kimi destekleyelim ki? Yani siz söyleyin.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Seçeneksiz bırakıyorlar insanı. Gerçek.
Adayın, kararsız mısın?
Yok abi, seçeneksiz kalmışım ben.
Teşekkür ederim, sağ ol. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Var tabii, olmaz mı? Karadenizli kimse o.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Var.
Kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden kısaca?
Hırsız değil ondan.
Var mı sizin beyefendi?
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Var mı adayımız seçimlerde?
Var tabii ki. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu yemeyecek tek adam.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden? Var mı kısaca bir neden?
Yeter de artık dayı dedim. Soğan olmuş 30 lira. 20 yıldır mahvettiler memleketi da.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Var tabii, Cumhurbaşkanı. Hangi kanal? Gerçekten Tamam.
YouTube Zeyrek.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Neden abi?
O kadar şey var ki ben şimdi nasıl anlatayım iftar vardı. Ne anlatayım ki? Gemi geldi bugün Eminönü'ne. Finans merkezi açılıyor. Ayasofya açıldı.
Bir yandan da vatandaş diyor ki soğan da 30 lira oldu diyor abi.
Düşman girerse soğanı mı soracak? Onu gerçekten yayınlayın lütfen.
Yani şimdi başkası gelirse düşman mı girer?
Yok,
Onu söylüyorsun. Mesela diyelim Kılıçdaroğlu geldi ya da Muharrem İnce, Sinan Oğan. Biri geldi. Düşman girer mi?
Tamam da soruları sen soruyorsun, ben tersten soruyorsun.
Ben soracağım tabii abi, mikrofon bende, sen cevaplayacaksın. <laughs> Doğru olan bu zaten.
Eyvallah, ne oluyor ya, bir şeyler düştü. Başka ne anlatayım? Sor.
Bu kadar abi.
O kadar.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun.
Adayını alıyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ ol, eyvallah.
Yani şu anda mevcut iktidarın dışında kim gelirse.
Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan 3 tane seçeneğiniz var.
Ya Kılıçdaroğlu, kerhen de olsa ama rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir lafı vardı. Refah Yol döneminde kerhen de olsa, kerhen de olsa Kılıçdaroğlu. Yapacak bir şey yok.
Anketi yapıyoruz. Var mı adayımız seçimlerde?
Var.
Kimdi?
Ben CHP'ye vereceğim.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Kılıçdaroğlu.
Neden kısaca alabilir miyiz? Gençler neden Kılıçdaroğlu diyor?
Yani şöyle, ben üniversiteyi bitirmek üzereyim. Ve bu okuduğum 4 sene boyunca kendimi asla hiçbir şekilde güvence altında ve güven altında hissedemedim açıkçası. Zaten çok fazla şey var. Herkes konuşuyor. Herkes her şeyi biliyor diye artık düşünüyorum. Ve öncesine göre daha çok şey biliyoruz ve daha çok kendimizi ifade ediyoruz. Ben de bunlardan dolayı yani aldığım eğitimi güzelce değerlendirebilmek ve bununla mutlu bir şekilde yaşayabilmek istiyorum. Şu anda yaşayamıyorum. Uzun süredir hiçbirimiz yaşayamıyoruz. Bu boyunduruktan kurtulmak için açıkçası hükümetin değişmesini istiyorum.
Var mı sizin nedeni?
Kesinlikle yani her kelimesine katılıyorum. Zaten yani bizim yaş grubumuzdaki insanların hepsi gençliklerini kaybetti. Yani hiçbir şekilde herhangi bir şekilde bir şeye ulaşamıyoruz. O yüzden yani şartlarımızın daha güzel olması, hani gelecekle ilgili karanlık düşüncelere gömülmek istemiyoruz artık. O yüzden değişmesi gerekiyor.
Bilim yapmak istiyoruz. Biz bilim insanıyız. Biz bilim yapmak istiyoruz bu ülkede. Kısacası bu yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Seçim anketi yapıyoruz. Var mı bir adayımız seçimlerde?
Vallahi adayım şöyle söyleyeyim. Ülkemizi refaha kaldıracak, geliştirecek, üzerine bir şeyler ekleyecek bir durum olsun. Tek isteğim o. Adayımı söylemek istemiyorum. Özel bir durum. Oyumu vereceğim, gideceğim. Sadece bu ülkenin daha güzel yarınlara ihtiyacı var. Daha güzel günlere ihtiyacı var. Biz birlik, beraberlik için olmamız lazım. O kazanmış, bu kazanmış önemli değil. Yeni gelen üzerine bir şeyler koysun. Tek isteğim o.
Seçimlerde var mı bir adayın? Kime oy verirsin?
Vallahi abi gelişten Kılıçdaroğlu'na.
Abi merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Var mı seçimlerde bir adayımız?
CHP.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Var.
Kimdi?
CHP'ye vereceğim. Baskılardan belki kurtuluruz. Baskı yapılmasaydı yolumuza devam edebilirdik ama baskı var.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Vallahi o zaman düşüneceğiz sandıkta.
Kararsızız.
Karar benim.
Abi var mı bir adayımız? Sağ olun.
Kılıçdaroğlu. Dürüst adam. Hırsızlık bilmez. Onun için Kılıçdaroğlu.
Seçimlerde yokum ya.
Niye? Burada mı yoksun? Türkiye'de mi yoksun?
Şöyle söyleyeyim. İkametgahım burada olmadığı için kullanamıyorum.
Nerede?
Nevşehir'de ikametgahım.
Nevşehir'de. Orada kullanacağız.
Yani oraya da gitmeyi düşünmüyorum. Bir o için.
Nevşehirli misin?
Nevşehirliyim.
Nevşehir'de seçim anketi yaptık.
Hı hı.
Orada kimse konuşmuyor aynı senin gibi. <laughs>
Yani Hani ser verir sır vermeyiz biz ya.
çok zorlandık. Niye öyle?
Biz Nevşehirliler böyle birazcık ağzımız sıkılır maalesef.
Onuru olan onu yok. Yani ben bu anlamda hiç kimseyi samimi ve tabii ki yani atadan dededen geçmişe baktığımızda aslında gerçeği görebiliyoruz. Buna rağmen halen beklentisi olmak, yani herhangi birinden beklenti içerisine girmek bence biraz aptallık diyeyim kaba tabiriyle.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın. Hitap için agresifim, mutsuzum. Hastaneden geliyorum.
Var mı beyefendi seçimlerde bir adayım?
Tabii Kılıçdaroğlu.
Peki neden? Sizden alalım.
Şu geçmişe bakın, o öyle.
Teşekkür ederim. Bu arada beyefendinin oyunu alamadım ağzıyla söylemediği için.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Efendim?
Seçimlerde var mı bir adayımız?
Adayımız.
Evet.
Adayımız Tayyip Erdoğan.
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 Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ederim. Hocam seçim anketi var mı seçimlerde bir adayımız?
Var.
Kimdir?
Kılıçdaroğlu. Biraz değişsin ya, yeter değil mi? Değişsin. Taze kana ihtiyaç var.
Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu, milletvekili Türkiye İşçi Partisi.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Var. Kılıçdaroğlu.
Neden kısaca?
Dürüst.
Abi seçimlerde var mı bir adayım?
Tayyip Erdoğan abi.
Erdoğan. Abi seçimlerde var mı bir adayım?
Var. Bay Kemal.
Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Var mı bir adayım?
CHP.
Var mı seçimlerde bir adayımız?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayım? Hanımefendi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız? Abla merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız kimdir?
Tabii ki tabii.
Var mı arkadaşlar seçimlerde bir adayımız? Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Kemal Kılıçdaroğlu. Yani Türkiye daha fazla batmasın. Daha iyi bir yer olsun diye.
Kılıçdaroğlu 20 senedir anam ağlıyor benim ya. Daha bunun nedeni var mı ya? Yazık günah ya. Kolay gelsin.
Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayı?
Var.
Kimdir?
Cumhurbaşkanımız.
Seçimlerde var mı bir adayım? Abi seçimlerde var mı bir adayım?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin var mı?
Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Evet. Abi seçimlerde kimi Var mı bir adayı mı?
Kılıçdaroğlu.
Var. Kılıçdaroğlu.
Hangisi hayırlısı o.
Reis.
Erdoğan.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu. Demokrasi için, insan hakları için, hukukun üstünlüğü için, basın özgürlüğü için, ifade özgürlüğü için yetmez mi?
Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Belli. Belli belli.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem.
Belli. Erdoğan, Erdoğan.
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 Belli diyor da kim
O da Erdoğan, o da Erdoğan.
Alamıyorum kendi söylemediği için.
Yok yok.
Teşekkür ederim.
Tamam, Allah razı olsun.
Merhaba, Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Olmaz olur mu? Yapmış olduğu her şey ortada. Reisten başkası var mı?
Erdoğan mı diyor?
Tabii ki o başka. Ne işimiz var bizim?
Sizin?
Hepimiz.
Vallahi herhangi bir fikrim yok şu anda. <laughs> Şu anda bir şey diyemiyorum. <laughs> Sağ olun.
Hanımefendi merhaba, seçimlerde var mı bir adayımız?
Adayımız var tabii ki.
Kimdir?
Söylemesem daha iyi herhalde.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Saygı duyuyoruz. Hanımefendi var mı seçimlerde bir adayım?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kılıçdaroğlu.
Adayımız yok abi ya, ben bir faydası yok ki bunların için.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan hiçbirini seçmiyor muyuz?
He?
Hiçbirini beğenmiyor muyuz?
Herkes kendine bugüne kadar burada bir şeylerini görmedik ki bu saatten sonra da Kılıçdaroğlu'na yok vereceğim.
Oy kullanmayacağım.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu'na verecek.
Ha, vereceğim.
Neden peki?
He?
Neden peki?
Yeter daha bir tanesini değiştireceksin olmaz. Yeter o kadar.
Abi seçimlerde var mı bir adayımız?
Sen hangi gruptansın?
Hangi grup?
<laughs> Böyle çıkıyorlar televizyonlarda efendim yayın yapıyorlar da herkesin bir grubu var.
Grup ne abi? Grup dediğin hangi görüşü mü destekliyor?
Yani görüşü ona göre yayınlıyor, yayınlamıyor.
Biz abi tarafsız yayın yapıyoruz, YouTube'da yapıyoruz. Var mı adayın? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Var o, ben de kazı devlet memuruyum, söylemem.
Ya memursan emekli olmadın mı abi sen?
Evet. Yok hayır.
İyi tamam abi, sağ ol.
<laughs> Az kaldı inşallah.
Eyvallah. Seçimlerde var mı bir adayımız Cumhurbaşkanı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Nedeni var mı?
Nedeni yani görüyorsunuz yani piyasaya orta direk diye bir şey kalmadı artık. Kötü yönetim. Bundan dolayı yani belki tam istediğimiz bir aday olmadı ama adayımız Kılıçdaroğlu.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Piro Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Kılıçdaroğlu.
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 Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Ay çok yorgunum, hiç konuşacak gibi değilim.
Sadece aday alıyorum.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız? Seçim anketi Acıbadem'de.
Vallahi ben doğduğumdan beri CHP'liyim, Atatürkçüyüm. Tabii ki adayım Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim.
Atatürkçüyüm, CHP'liyim, Kılıçdaroğlu.
Bu seçimlerde bir adayım.
Var tabii.
Kimdir?
Cumhur İttifakı, reis.
Neden abi?
Ondan başka yapacak olan yok ki. Hiçbir şey yapamaz, Türkiye'yi batırırlar. Türkiye'yi teslim ederler. Tabii ki Cumhurbaşkanı.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Var mı adayım?
Tayyip Erdoğan.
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 Teşekkür ederim.
Rabbim başımızdan eksik etmesin.
Seçim anketi var mı bir adayımız? Hiç kimse.
Kılıçdaroğlu tabii. Artık yeter gerçekte. Yani asgari ücreti alıyoruz 8,5, veriyoruz 7 lira 6 lira kira. Allah'tan korkun ya. Siz saraylarda otururken yer içerken milleti düşünen yok. Bana en azından değişiklik olsun ki insanlar bilsin ki yani bir değişiklik olsun ya. Doğmuş yabancı. Ayağını atıyorsun yabancı. Onların sayesinde onlar 10 kişi çalışıyor. Biz bir kişi çalışıyoruz, bir aileye bakıyoruz. 10 kişi çalışıyor, birbirine bakıyorlar. Onlar 10 milyar da verir, 8 de verir, 9 da verir. Biz nasıl vereceğiz? Hırsızlık mı yapak? Hırsızlık yapacak diyecek milletin hakkına göz diktiler. Biz gidiyoruz, hakkımızla çalışıyoruz, yetmiyor. Nasıl yetecek? Siz söyleyin abi, yetebilir mi?
Yetmez tabii.
Vallahi ben de var, Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki çocuk yapın. Biz yapıyoruz. 3 tane çocuk var. Kim verecek bunların ekmeği? 3 tane ufak çocuk var evde. Buna ekmeğini verin hadi. Kim verecek? Sosyal yardımlara gidiyoruz. Sosyal bize diyor ki bilmem çalışıyorsun, sigortan var. Sigortan var tabii, sigortan var. Ben yarın bir gün emekli olacağım. Yaşlanacağım, daha ömür boyu çalışamam ki. Belli bir yaşta sonra ben artık yaşlanacağım ki sigortanın parası bana gelsin.
O yüzden Kılıçdaroğlu diyorum. Her zaman da ama Selahattin Demirtaş olsa ona vereceğim.
Milletvekilliği HDP, Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu.
Aynen öyle. Kılıçdaroğlu ya da Meral Akşener olur. Ama yeter artık. Sayın Cumhurbaşkanı'na da bak rica ediyorum, ilk döneminde çok güzeldi. Seviyorduk ailece. Doğu Beyaz'dayız, Ağrı Doğu Beyaz'da. Ailece seviyorduk ama yaptığı iş iş değil. Bak gerçekten yaptığı iş iş değil. Yani o kadar yabancı soktu ki buraya. Kimi kızını karısına tecavüz, çok affederse saldırı oluyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Geçim yok. Ya biraz kapıları aç, millet açılsın gitsin. Biz de kendimizi rahat edelim. Tamam, Müslümanız, Allah'a çok şükür. Müslüman Müslümana yardım eder. Ama önce kendi Müslümanımıza yardım etmemiz lazım. Kendi halkımıza yardım etmemiz lazım. Bizimkiler hepsi aç şu anda. Gerçekten Türk milleti çoğu aç insanlar var. Bakıyorum mendil satanlar var. Akşam ekmeğine bir kuru ekmek götürenler var. Onlar 10 kişi, 20 kişi bir atölyede çalışıyor. Gidiyor bir yerde hamallık yapıyor. Her şekilde getiriyor 10 kişinin günde 300 lira getirse sana 1,5 milyar para yaptı hemen. Ben gidiyorum köpek gibi çalışıyorum, 400 lira para, 500 lira para alıyorum. Bunun neyine geçim yapacağız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. O yüzden Kılıçdaroğlu. Her zaman da Kılıçdaroğlu, Dinçer aileyiz, Doğu Bayezid'iyiz. Korkmuyoruz da. Gerekirse gelsin tutsun bizim de, sıkıntı da değil. Ama Kılıçdaroğlu diyoruz.